Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine değişik güzel bir katlanır bisiklet bulduk. Soho Fitt 8.1. Soho A.B.D menşeli, genelde adını fazlaca duymadığımız ülkemizde bir marka arkadaşlar. Fakat bu marka Dahon'la hemen hemen aynı kalitelerde kafa kafaya ürün çıkartan bir firma. Bu bisikleti diğer katlanırlardan bence ayıran en büyük özellik hafifliği. Şundan dolayı söylüyorum. İşte maşası, ayna kolu vesairesi, kadrosu dahil tamamı alüminyum olan bisikletimizin ağırlığı yalnızca 11 kilogram. Bu şu demek oluyor. Dahon'dan, yani örneğin Dahon Vitesse D8 veya Mariner D8'den daha da hafif demek oluyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bisikletimizin başlıca temel özelliklerine şöyle beraber bir bakalım. Yukarıdan başladığımızda alüminyum Zon marka frenlerimiz var. Shimano Altus 8'li kelebek vitesimiz var. Açı ayarlı bir gidonumuz var. Bu arada şu mavi detay çok benim hoşuma gitti. Yani kadro renginde olması şu mandalın hoşuma gitti. Güzellik katmış bisiklete. Biraz daha böyle aşağılara indiğimizde demin de söylemiş olduğum gibi normalde bakın şu maşa Dahon'da dahil çelik. Burada ise alüminyum. Bisiklet zaten hafifliğini buradan alıyor. Açıkçası alüminyum maşalar çok pahalı olduğu için genelde tercih edilmiyor. Fakat bu markamız tercih etmiş. Gördüğünüz gibi alüminyum fren bacaklarımız vesairelerimiz var. Özellikle jantlarını ben bu arada beğendim bisikletin. Şimdi 120 kilogram bu arada taşıma kapasitesi var arkadaşlar bisikletin. Jantı görüyorsunuz bakın. Yani gerçekten gerçek bir double jant. Hani çift katmanlı bir jant. İnanılmaz güven hissi verdi bana bugün kullanırken. QR mandallı gördüğünüz gibi yine Zon marka göbeğimiz var. Kadro bir hayli normalde kalın. Gördüğünüz gibi bakın. Yani bütün elimle şöyle tutamıyorum kadroyu. Ona rağmen bu hafifliği nasıl yapmışlar açıkçası ben de anlamadım. Gördüğünüz gibi bunda 48'lik ve ayna kol tercih edilmiş. Normalde 52'lik biliyorsunuz kullanır katlanırlarda. O da yokuşta başımıza bela olur. 48'li kullanmaları benim hoşuma gitti. Üstelik bu da alüminyum. İşte Zon marka vesaire yine gördüğünüz gibi. Katlanır pedallar vesaireler bakın var. Şöyle göstereyim. Biraz daha arka tarafa geldiğimizde Shimano Altus marka gayet güzel. 8'li bir arka aktarıcımız var. Rublemiz yine Shimano. Yani şöyle söyleyeyim, şu bagaja kadar arkadaşlar tamamı sele borusuna kadar her şeyi bisikletin alüminyum. Yani muhtemelen bu bisiklette çelik olarak bulabileceğimiz tek şey işte zincirdir. Veya şu ıvır zıvır belki vidalardır arkadaşlar diye düşünüyorum. Yani yoksa 11 kilogram katlanır bisiklet yapmak, üstelik 120 kilogram hani taşıma kapasitesi sunmak gerçekten hani başarı işi bence. Arkadaşları tebrik etmek lazım. Gelelim selemize. Yine Zon marka deri bir selemiz var. Gayet başarılı ve yeterli. Dilerseniz bisiklet nasıl katlanıyor bir de ona bakalım. Şimdi şöyle çevireceğim bisikleti katlama mekanizmalarını daha rahat görün diye. Şimdi Dahon'larda olduğu gibi Soho'da da gidon ortada kalacak. Onun için şöyle bir işlem yapmamız lazım. Yani şu şekilde Şöyle yaptım arkadaşlar. Yani kollar demin yataydı ya. Dike doğru aldım. Tıpkı Dahon'larda, Turn'larda olduğu gibi. Ön katlama mekanizmamı açtım. Şu şekilde aşağı düşmesini sağladım. Burada önemli faktör şu. Tam mıknatısların kapanması için mesela şu an bakın zil buraya değiyor ya. Yani buraya değmemeli. Yani şöyle falan yaparsak zilimizi bakın şu anda oldu mesela. Geldim. Park ayağımı kapadım. Sele borusunu aşağı indirmek zorundayım. Çünkü Dahonlarda da hatırlarsanız zincir yere değmesin diye aşağı indiriyoruz. Yani sele borusunun üzerine durması gerekiyor bisikletin. Sonra şu orta katlama mekanizmasını bakın açtım şöyle sonuna kadar açmam lazım. Yarım kalırsa yine açılmıyor. Tam böyle en dipte olması lazım. Sonra geldim. Bisikletimi kapadım. Evet, bisiklet kapandı gördüğünüz gibi. Şöyle ben test için şöyle bir sürelim gördüğünüz gibi. Yani katlı vaziyette sürme imkanını bizlere veriyor. Katlanmış şekli şemali şu. Gayet güzel bir dengesi var bisikletin. Kendi ayakları üzerinde durabiliyor gördüğünüz gibi. Gelelim açmaya. Şöyle hemen hızlıca açalım. Bakın şuradayken zaten bisiklet açılmıyor gördüğünüz gibi. Bunu mecburen en sona kadar alacağız. Yani bu sistemi de bu arada beğendim. Evet, bisiklet kullanılmaya hazır arkadaşlar. Selemi de şöyle yukarı alayım. Yani gerçekten inanılmaz hafif akıcı bir bisiklet arkadaşlar. Hoşuma gitti. Evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Artık çok fazla model bulamadığımız için malumunuz çok fazla sizlerle bir araya gelemiyoruz. Açıkçası kısa tanıtımlar vesaireler artık Instagram'da yapıyorum. Instagram adresim de yine katlagez. Dileyen arkadaşlar oradan da bana ulaşabilirler. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.